Konya Mevlana haftasındayız. Şimdi bölgemiz Mevlana Depo 24 belediyenin yapmış olduğu bir restorasyon.
Biz de bugün Mevlana ve çevresini şöyle bir gezelim dedik. Çünkü bugün Mevlana haftası başlamıştı. 7 Aralık'tan bu çekimlerimiz 7 ve 8 Aralık'tan. Sizlerle de bunu paylaşmak istedik. Yağmurlu bir gündü. Bu da ekranımıza yansımış. Bir köşesinde ufak bir görüntü bozukluğu var. Bir yağmur damlası sanıyorum orayı lekelemiş. Bunun için sizlerden özür diliyoruz. İlk durağımız Depo 4 diye adlandırılan belediye tarafından restore edilmiş bu binanın yeni halini görmeye ve sizlerle paylaşmaya geldik.
Tamam.
Bu bina eski yıllarda tekel deposu olarak kullanılırmış. Daha sonra yıllarca sanıyorum boş kaldı diye hatırlıyorum. Şimdi ise güzel bir düzenleme yapılmış. Üst katta dijital bir sergi varmış. Ancak biz üst katı gezmedik çünkü çekim yapmaya da izin verilmiyormuş. Bunun için şöyle kısa bir alt katı sizlere gösterdikten sonra yolumuza devam edeceğiz.
Olduğu için de ziyarete gelenler için güzel bir alternatif.
Evet, evet, evet.
Mevlana Müzesi'ni ziyaret edenlere.
Müzeye çok yakın arkadaşlar. Yeni yapılanmış bir bölge. Çok güzel bir sunum. İtalyan şey zannediyorum kendimi.
Şöyle afiyet olsun.
Evet, evet.
Konya'yı ziyarete gelirseniz buradan giderken mutlaka peynir şekerini alıp götürmenizi tavsiye ediyorum. Tabii bir de etli ekmeğimizi ve Konya kebabımızı yemeden asla dönmeyin. Çok lezzetliler. Aşçı Baba olarak da bilinen Ateşbaz Veli makamı. Hazreti Mevlana'nın aşçısı olan Ateşbaz Veli, dünyada türbesi olan tek aşçıymış. Ateşbaz Veli'nin türbesi de Konya Meram'da bulunmakta. Konya'yı ziyaret ederseniz burayı da görmenizi tavsiye ediyorum.
Yine videomuzun sonuna geldik. Bizleri beğenip takip ederseniz çok mutlu oluruz. Şimdilik herkese hoşça kalın diyorum.